Bu sesler de nereden geliyor ya? Aa, bir yerden tanıdık geliyor ya müzik sesi. Ay bunu Ahmet atmamış mıydı? Burada ne iş var bunun? Allah Allah. Buraya kim koymuş tekrardan? Ay buradan ses geliyor. Banyodan geliyor ses. Hii, kim var acaba? Açayım bakayım kim varmış? Ay bu yine gelmiş. Şibili dop. Ay senin burada ne işin var yine? Sen mi koydun bunu buraya? Hemen Ahmet e haber vereyim çocuklar haber vermeliyim. Ay Ahmet Ahmet çocuklar çocuklar banyoda kim var? Tahmin edin bakayım. Şibili. Evet Şibili geldi. Şibili nasıl doktor. Gelmiş? Ya bu sefer tek gelmiş arkadaşını getirmemiş. Yok nasıl gelmiş o şimdi? Ya bilmiyorum seni şekerleri almış oraya koymuş şeker kutusunu. Çocuklar Atmıştım ben onu çöpe. Olacak. Ya. Boy, baba atmadın onları aldı? Ya. Ben, koymadım. Ben Gal atmıştım çöpe. Kesin bunlar koydu. Yok galiba Atmıyor, o aldı. Benim, koymadım. O almış koymuş olabilir ya. rahmet. Ahmet. Aman aman. Gelin bakın. Nasıl koyacağız ya biz onu yine? Ay bir görseniz bu bir seferki daha çok çirkin. Ama. ben Hı -hı. buraya koymadım. Ben çöpe atmıştım. Biz de koymadık. Ben tuvalet. Dur, dur bir dakika. Ne tuvaleti ya? Evet İçeride Ahmet. Mi şimdi? Evet içeride. Galiba bunu kendisi koydu. Bir bakalım gel bakayım. Çekin şöyle kenara durun. Gel bakalım gel bakalım. Ben... Gir hadi. bakayım. Orada mı? bak sesleri duyuyor musun? Nasıl bir koku ya? Ahmet gördün mü? Bak bak şey ne yapıyor kafasını. Bak bak çıkartıyor. sok içine. Çirkin, Ay pislik ya. Ha, kapat kapat. Ya. çocuklar Ahmet. Plan ben kuralım gelin. Geç, geç, plan kuralım. Hadi gelin şuraya bakayım. Karşıma geçin. Ne kurabiliriz? Ne yapabiliriz? Düşünün bakalım. Buldum. Ali benim için. Lan dur. Hayır dur, Hülyesi. Dur, hülyesi. Dur. hülyesi. Girme hülyesi. hülyesi. Hülyesi girdi. Aa girdi Hülyesi. hülyesi. Gire, Ahmet içeri girdi. Ne yapacağız? Ya Anne bu çocuklar ne neden söz tutmaz böyle ya? Sibili top şimdi onu ne yapıyor Allah bilir. Anne bak açılmıyor. Dur kızım bir dur Onu açamayacağız da bir plan düşünmemiz lazım hadi. Ne yapabiliriz Ahmet hadi düşün düşün. Aa, evet. Bizim arkadaşımız kimdi? Goril. Onu çağıralım. Anca onun hakkından bizim güzel hadi. güzel arkadaşımız. Tamam el tutuşalım o zaman çağıralım. Goril İyi arkadaşımız. Yani. Açıyorum. Goril, ya. goril. Ay. Gel buraya. Hadi. Evet arkadaşımız goril geldi. Ay ya bu Ana. biraz yaşlanmış mı? Ya. Uzun süre görmediğimiz için kıllanmış bayağı ya. Geçti yoksa ne? Aa hoş evet, geldin. Evet, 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 Şu bulduk. Ne oldu beni dedi Charles. Şibini de Willis yiyiyordu. Evet onu kurtaralım. Ya Bizim öyle mi? Kesmiyor. Tamam evet. tamam o benim işim kurtarırım tabii ki. Ay şu şibili toplarda hiç sevmiyorum ya. Her yerden çıkıyor. Yalnız içeri çok kötü kokuyor. Çok kötü aynen. Polisi oradan çekip alalım. Onları şuna hap, hapsedeceğiz. Tamam mı? Olur olur. O benim için. Çekilin bakalım şöyle kenara da geçeyim. Yoksa sizi ezerim. Ha bütçem büyük benim. Hadi bakalım gireyim şuraya da. Ama beni gittir de öyle gireyim. Giremiyorum. Yaşlanmışsın. Hadi, Hadi. vur bakalım. Hulusi de oradaymış la. Fatma, Fatma Hulusi kaldı. Hulusi çağır çıksın. Aç aç kapıyı hemen çıkın. Geç, gel Hulusi, Hulusi gel. Gel, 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 gel. Kapat kapat ikisi bir dövüşsünler bakalım kim kimi yenecek tamam mı? Hı. Hadi Ahmet elindekini Ay, atacak mısın? İçini hapsedecek ki goril. Hadi bakalım. At bakalım. Oo tamam. Evet. Ay kavga ediyorlar. Evet. Hey. bekleyelim bakalım. Ha goril. Galiba goril yok edecek. Öyle. çocuklar duyuyor musunuz siz? bakalım açayım mı kapıyı? Aç bakalım belki gitti. Gitti galiba açın bakalım. Ha. Gitmişmiş bile. İkisi de gitmiş. İkisi de mi gitmiş? Evet. Aa, bunun diyor. Bak bunun içine hapsolmuş. İkisi de mi hapsolmuş? gorili çıkar Ay, goril bizim gorilde mi hapsolmuş? Aa, ha, gorili çıkar ha baba. Atma. tamam orada içeri de çıkartalım gelin. Bir daha ben bizden habersiz tuvaletine gitmiyorsun. Bir daha söz tut. Tamam gelin. Hadi geçin oh, bakalım. O, hazır, ha? o daha dönüyor. İçinde. içinde. Ay kalk ediyorlar içinde. Tut tut tutun tut. Ay tut çocuklar tutun. Ay kaçmasın tekrardan. Çıkmasın çıkmasın. Aa görüyor musun şunu yaramazlığına? Azıcık açayım bizim arkadaşımız çıksın. Hadi bakalım Çık, aç. Ne ah, oldu Ahmet? Ne oldu? Hayır. Şibili şibili top çıkacak. Ha çocuk da kapadı. Şibili top Aa. çıkacak. Aa. Kapattı. <laughs> tamam. Ahmet goril orada çıktı bak. Ay gorilci hoş geldin tekrardan. Senin... Ne yaptın? Yendi değil mi? Onu hapsettin. Aa. Aa. Şimdi benim işim bitti. Şimdi gidiyorum. Hadi tekrar beni yollayın bakalım. আজি বাই বাই গৰি আজি মই কালে